Bu da tavuk çorbası için. Bugün de sade tavuk suyu çorbası yapıyorum. Un, biraz çiçek yağı koydum. Un koyuyorum birazcık. Onu bir güzelce bir iki dakika kavuracağım ve suyunu vereceğim. Tavuk suyu çorbasının suyunu verdim. Şu an yağ, un, su, tavuk suyu yani. Şu an kaynıyor. Tavuk suyu çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Bir yumurta var, iki kaşık yoğurt, iki kaşık da un var. Bunu güzelce çırpacağım. Tencereden kaynar sudan biraz kaseye biraz alacağım. Bunu kesilmemesi için oradan bir kepçe su alıp karıştırıp ve çorbamın içine koyacağım. Sonra dideklediğim tavuk göğüslerini ve tuzunu, baharatını ilave edeceğim. Limonunu sıkacağım. İki, iki tane de limon tuzu atıp çorbamı tamamlayacağım. Çorbamın terbiyesini verdim. Kaynamaya başladı. üç dört adet limon tuzu attım. Dideklemiş olduğum göğsünü yavaşça içine koyuyorum.